Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda on birinci sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden yirmi ikincisini çözeceğiz. Diğer bütün testlerin çözümlerine açıklamadaki oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı sakın unutmayın diyelim. Ve hemen testlerimizi çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şekilde saf X katısının sudaki çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiştir diyor. Buna göre on beş santigratta üç yüz gram su ve iki yüz gram X katısı kullanılarak hazırlanan çözelti on santigrat derece soğutulursa çözelti kütlesi kaç gram olur demiş. Bir kere on beş santigrat derecede ne kadar madde çözebiliriz? Bunu bir hesaplayalım isterseniz öncelikle. Nasıl yapacağız? Şöyle şurayı kapatalım. Şöyle yukarıda yazalım güzel güzel. Diyeceğim ki on beş santigrat derecede benim eğer normalde şöyle yüz gram suyum olsa, değil mi? Ne kadar madde çözebilirim? altmış gram tuz çözebilirim. Benim ne kadarmış? iki yüz gram, pardon özür dilerim, üç yüz gram, değil mi? üç yüz gram suyum varmış. üç yüz gram suyla ne kadar çözebilirim tabii ki? Tam üç katı, yani yüz seksen gram tuz çözebilirim. Ama iki yüz gram X katısı var. Yani daha elimde benim ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi katı var. yirmi gram da dibe çökmüş yani. Sonra bu çözeltiyi on santigrat derece soğutursam çözelti kütlesi kaç gram olur demiş. Bunu soğuttum on santigrat dereceye. on santigrat derecede yüz gram suyun çözebileceği kırk gram. Hemen onu da yazalım mı şuraya bak şöyle. on santigrat derecede eğer benim yüz gram suyum olsa ne kadar çözebilir? kırk gram tuz çözebilir. Değil mi? Peki su miktarım gene aynı. üç yüz gram su ne kadar çözebilir? yüz yirmi gram tuz çözebilir. Bu kadar. Yani o zaman ne olacak işte toplam iki yüz gram katı vardı. seksen gramı dibe çökecek. Yani şöyle bir çözelti olacak şöyle. Şöyle dipte seksen gramlık ne olacak şöyle? O nasıl bir sekizdi ya? Çok korkunçtu gerçekten. Şöyle seksen gram dipte bir katı olacak arkadaşlar. E geriye kalan çözelti ne kadar? üç yüz gram su ve yüz yirmi gram tuzdan oluşan dört yüz yirmi gramlık arkadaşlar bir çözelti olacak benim elimde. Dipteki katıyı unutmayın. Bakın burada beş yüz de var, görüyor musunuz? Dipteki katıyı ne yapmıyoruz biz? Çözeltiye dahil etmiyoruz. Bu çok önemli. Dipteki katı çözelti değil çünkü yani. Bakın. Suda endotermik çözünen bir maddenin katıyla dengede olan sulu çözeltisi ile ilgili. Endotermik çözünüyorsa kabaca böyle. Katısıyla dengedeymiş. Yani şöyle dipte bir miktar katı varmış şöyle, değil mi? Heh.
Su eklendiğinde çözelti derişimi değişmez demiş. Olabilir demiş. Biraz su eklersem arkadaşlar buraya bakın. Dipte katı var ya. Dipteki katı çözünüp burayı doldurursa o zaman ne olur? Çözeltinin derişimi değişmez olabilir. Ha, eğer sen çok doldurursan, dipteki katı tükendi, sen hala su eklemeye devam ediyorsun. O zaman tabii ki ne olur? Buradaki çözelti doymamış ve derişimi daha düşük bir çözelti haline gelir. Ama olabilir dediği için biraz eklersem, dipteki katıyı çözmeye yetmeyecek kadar bir, değil mi, su eklersem o zaman evet doğru olabilir. Su eklendiğinde çözelti derişimi azalır demiş. Bak gene burada ne kadar su eklediğin önemli. Şimdi burada yaptığımız gibi az bir su eklersem değişmeyebilir ama çok eklersem dediğim gibi eğer dipteki katıyı da çözdüm hala eklemeye devam ediyorum. O zaman tabii ki çözeltinin derişimi azalır. Isıtıldığında çözelti derişimi artar demiş. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi endotermik demiştik ya biz. Bak sıcaklık arttıkça çözünürlük de artıyor. Sıcaklık arttıkça çözünürlüğün artması demek dipten daha fazla katı çözünüyor burada çözeltinin içerisinde ve çözeltinin derişimi de tabii ki ne oluyor? Artıyor şeklinde değerlendireceğiz. İkinci, iki soru, ikinci sorumuzun cevabı tabii ki ne oldu? E seçeneği. Eşit kütlede suya aynı sıcaklıkta X, Y, Z tuzları atıldığında kabın dibinde çözünmeden kalan tuz kütleleri demiş. Y büyüktür, X büyüktür, Z'dir. Bak hemen üç tane şöyle yan yana çizelim isterseniz arkadaşlar. Bunu böyle somutlaştıralım. Somutlaştıralım şöyle. Şunu çok somutlaştıramadık. Şunu silelim de şöyle şurayı. Şunu da silelim. Azıcık daha geniş çizelim şöyle. Kaplar, değil mi? Göz var, nizam var hocam. Peki eşit kütlede su. Bak suların miktarları aynı. Tamam. Aynı sıcaklıkta X, Y, Z tuzlar atıldığında kabın dibinde çözünmeden kalan tuz kütleleri Y büyüktür, Z büyüktür, X diyor. Şimdi burada suların kütleleri aynı ama X, Y, Z'nin kütleleri aynı mı? O konuda bir şey yok. Sadece ben neyi biliyorum? Bunun dibinde şöyle burası X olsun, burası Y olsun, burası Z olsun. X'in atıyorum beş gramsa Y'nin ondan daha fazla. Mesela şöyle on gram. Z'nin ondan daha az, değil mi? X'ten de daha az. üç gram. Sadece dipteki katı miktarlarını biliyorum, buluyorum, anlayabiliyorum. Kesin değildir diyor. Yani ben burada ne kadar her birinde çözünen madde miktarını bilmiyorum ki. Z'nin çözünürlüğü en fazla mıdır? Bilmiyorum. Kesin değil. Çünkü ne kadar benim burada madde eklediğim belli değil yani. Bu kesin değil.
En az çözünen tuz Y'dir demiş. Bakın dipte en fazla miktar Y'den var ama bana deseydi ki atıyorum bunların hepsinden ellişer gram atıldı. Ha, en çok bunda çözünmeden kaldı. E o zaman en az çözünen bu diyebilirdim ama burada X, Y, Z'den kaçar gram atıldığını bilmiyorum ki. Bu da kesin değil. X tuzunun çözünürlüğü Y'den fazla. Bunu da bilemem arkadaşlar. Dediğim gibi ben burada kaçar gram madde atıldığını bilmediğim için X'in çözünürlüğü mü daha fazla, Y'nin mi, Z'nin mi, bunu da bilemem. Dolayısıyla bu da yine nedir? Kesin değildir diyoruz. Bu kadar. Dördüncü soru. Kimya öğretmeni Seçkin sodyum nitrat ve seryum üç sülfat çözeltisine ait çözünürlük ve sıcaklık değişimini ait çizelgeyi öğrencilerine vermiştir diyor. Peki sodyum nitrat, seryum üç sülfat. otuz santigrat derecede hazırlanmış üç yüz doksan iki gram sodyum nitrat çözeltisinin sıcaklığı on santigrat dereceye düşürüldüğünde, bir dakika şimdi bir daha bakalım şuna, otuz santigrat derecede hazırlanmış sodyum nitrat diyor değil mi? Bakın sodyum nitrat nereye düşürüldüğünde diyor? on santigrat dereceye düşürüldüğünde, evet. Çöken madde olmaması için eklenecek su miktarı ile kırk santigrat derecede hazırlanacak seryum üç sülfat çözeltisi kaç gram olur demiş. İki aşamalı bir soru. Arkadaşlar biraz böyle ne yapmışlar? Soruyu zorlaştırmışlar. İsterseniz şurayı şöyle komple bir yan tarafı temizleyelim. Ondan sonracığıma oraya beraber işlemlerimizi geniş güzel yazalım. Şöyle yapalım da şöyle yapalım. Heh. Şimdi ne diyor bir kere bana? üç yüz doksan iki gram sodyum nitrat çözeltisi hazırla diyor bana. Nerede diyor bunu? otuz santigrat derecede. otuz santigrat derecede normalde ben diyorum ki benim yüz gram suyum olsa doksan altı gram tuz çözebilirim. yüz doksan altı gram da çözelti oluşturabilirim. Doğru mu? Benim elimdeki ne kadarmış? üç yüz doksan iki. Yani kaç kat arkadaşlar bunun? Gram çözelti diyeceğiz. Tam iki katı değil mi? Evet, tam iki katı. O zaman su da tam iki katı. Yani benim elimde iki yüz gram su var. Çözelti de tam iki katı. doksan, doksan, yüz seksen, yüz doksan iki. yüz doksan iki gram da tuz var. İşte oldu. Elimdekiler bunlar benim. Sonra diyor ki bu on santigrat dereceye düşürüldüğünde, düşürelim abi. on santigrat dereceye düşürüldüğünde diyor. Evet, çözünürlük bu sefer kaç? seksen. Yani on santigrat derecede yüz gram su olsa ne kadar tuz çözebilir? seksen gram tuz çözebilir.
Diyor ki çöken madde olmaması için eklenecek su miktarı. Yani benim bu sıcaklıkta ihtiyacım olan gene yüz doksan iki gram tuz. Bak bu çok önemli. Benim gene burada yüz doksan iki gram tuz çözmem gerekiyor. Diyor ki sekseni çözmek için yüz su lazımsa yüz doksan ikiyi çözmek için ne kadar su lazım? Değil mi? Bunu hesaplayacaksın. Nasıl hesaplarsın? Bunu dörde bölüp beşe çarpacaksın. Bunu da aynı şekilde dörde bölmen lazım. yüz doksan iki bölü dört çarpı beş. Karışık mı oldu biraz bilmiyorum ama yüz doksan ikiyi dörde bölerseniz ne olur arkadaşlar? elliden iki eksik kırk sekiz. kırk sekiz doksan altı. Evet kırk sekiz. kırk sekize de beşi çarparsanız ne olur? iki yüz kırk mı olur? Evet aynen öyle. iki yüz kaç olur burası? kırk olur. Bir sağlama yapalım hızlıca arkadaşlar. yüzde sekseni midir bunun bu? yüzde seksen olmasın yüzde yirmisini çıkartacağım. kırk sekiz çıkartacağım. Aynen öyle. Doğru bulmuşum. Evet iki yüz kırk gram su lazım. Peki benim elimde ne kadar su var? iki yüz gram. Ne kadar su lazım? iki yüz kırk gram. Eklemem gereken miktar o zaman ne kadarmış? kırk gram su eklemeliyim arkadaşlar. Değil mi? kırk gram su eklemeliyim. Eklerim diyelim arkadaşlar. Ve diyor ki işte bu suyla diyor kırk santigrat derecede hazırlanacak seryum üç sülfat çözeltisi kaç gram olur diyor. Şimdi seryum üç sülfata geldik. kırk santigrat derecede hazırlayacağız bunu. Ve diyorum ki bakın kırk santigrat derecede bak kırk santigrat derecede yüz gram suyum olsaydı ne kadar seryum iki, seryum üç sülfat çözecektim? beş virgül altı gram. Benim elimde ne kadar var? kırk gram su var. Onunla ne kadar çözebilirim diyor sorumuzda. E ne kadar arkadaşlar? onda birinin dört katı, onda birinin dört katı. Yani sıfır virgül elli altının dört katı olmuyor mu bu da? sıfır virgül elli altı bunun onda biri. Onun dört katı olacak. O da ne yapar? iki yüz yirmi dört, iki virgül yirmi dört. İşte bu. E seçeneği. Yani işlemler zor gibi gözüküyor. Farkındayım. Ama arkadaşlar tek yaptığımız iş oran orantı. Başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Ya diyor ki sıcaklık değiştiğinde ne kadar su eklerim, ne kadar su buharlaştırırım. O zaman diyorsun ki ha tuzun miktarı demek ki sabit diyorsun. Ya da diyor ki ne kadar tuz eklerim ya da ne kadar tuz çöker. O zaman da diyorsun ki ha demek ki burada suyun miktarı sabit. Sadece yapman gereken şey başlangıçta elimde hangisinden ne kadar var bunu tespit etmek, değil mi? Beşinci soruda da yine bir çözünürlük sıcaklık grafiği vermiş. Bakın sıcaklık arttıkça çözünürlük de artmış. otuz santigrat derecede hazırlanan doygun X çözeltisinin sıcaklığı yirmi santigrat dereceye düşürülürse dört gram tuz çökmektedir diyor. Evet klasik yine bakın çok basit bir oran orantı sorusu arkadaşlar. Sakın bu sorulardan korkmayın. Bunları çok rahatlıkla yapabileceğiniz sorular arkadaşlar. Şimdi normalde ne kadar kaç gram su bulunur diyor ya bak. Şimdi bak dikkat et.
otuz santigrat derecede diyeceğiz bir kere biz. Eğer benim otuz santigrat derecede yüz gram suyum olsa, şöyle yüz gram suyum olsa ne kadar madde çözebilirim? seksen gram tuz çözebilirim. Değil mi? Bu kadar. Sonra bunun sıcaklığını yirmi santigrat dereceye düşürürsem, bak gene yirmi santigrat dereceye düşürdüm. Gene elimde yüz gram su var. Ne kadar madde çözebilirim? altmış gram madde çözebilirim. Eğer ben bu işi yüz gram suyla yaparsam ne olur? yirmi gram tuz arkadaşlar dibe çöker. Peki burada ne kadar çökmüş? dört gram çökmüş. Bak şimdi diyorum ki eğer ben yüz gram suyla bu işlemi yaptığımda yirmi gram tuz çöküyor ise dört gram tuz çöktüğüne göre kaç gram su kullanmışımdır? Kaçta kaçı? beşte biri. Kaçta kaçı? beşte biri. Yani x buradan kaç olacak? yirmi gram su olacak. yirmi gram. Bitti zaten. Soru bu kadarmış değil mi? beşinci soru. Cevabımız A seçeneği. Sıvı çözeltilerle ilgili bakın güzel bir yorum sorusuna benziyor. Tamamı elektrolittir. Elektrolit ne demek? Elektrik akımını ileten demek. E mesela alkol su. Arkadaşlar alkol su çözeltisi iletir mi? Hayır, iletmez. Şeker su iletir mi? Hayır, o da iletmez. Niye? Alkol ve şeker suyun içerisinde moleküler çözünür. İyon oluşturmaz. Onun için elektrik akımını iletmez. Elektrik akımını ileten çözeltilere biz elektrolit diyoruz. Sıvı çözelti dediği için çözelti zaten homojen karışım demek. Yani bu ifade doğru. Süzgeç kağıdından geçebilirler. Arkadaşlar çözelti tabii ki süzgeç kağıdından geçer. Sıvının geçtiği her yerden içinde çözünen katı madde de onunla beraber geçer gider değil mi? Eğer katı tanecikler halinde değilse süzgeç kağıdına tabii ki takılmadan geçmesini bekliyoruz yani. Yedinci soru. A ve B tuzlarının çözünürlüklerinin sıcaklıkla değişimi tablodaki gibidir demiş. Ne olmuş bakın burada? Sıcaklık artmış, çözünürlük artmış, çözünürlük artmış. İkisi de endotermik. Peki. kırk santigrat derecede evet iki yüz gram su, elli gram A tuzu, altmış gram B tuzu çözülerek hazırlanan çözeltiler soğutuluyor diyor. iki yüz gram suda elli gram A çözünmüş. Normalde yüz gram suda ne kadar çözünür? kırk. Değil mi? iki yüz gram suda seksen çözülmesi lazım. elli çözülmüş, doymamış. Diğerinde de altmış altmış yüz yirmi çözülmesi lazım. Gene altmış çözülmüş. Bu da doymamış. Buna göre B tuzunun çökmeye başladığı anda kaç gram A tuzu çökmüştür diyor.
Bir kere şunları şuraya yazalım arkadaşlar. Diyeceğim ki bakın şurada iki yüz gram su var A tuzu için ve bunun içerisinde elli gram tuz var. Buraya da yazalım arkadaşlar. iki yüz gram su var. Ne kadar? altmış gram burada arkadaşlar tuz var. A tuzu elli gram, B tuzu altmış gram. Şimdi dikkat edin, bu grafik ne grafiği? yüz gram suyun çözebileceği madde grafiği ama benim elimde iki yüz gram su var. iki yüz gramın çözebileceği miktarlar o zaman altına yazalım. Bak yüz gram on çözerse iki yüz gram yirmi. Tam iki katı bakın. Hepsinin iki katını yazıyorum arkadaşlar. Bu iki yüz gram suyun çözebileceği madde miktarları bakın. iki yüz gram suyun çözebileceği madde miktarları. Diyor ki buna göre B tuzunun çökmeye başladığı anda B tuzu ne zaman çöker? B tuzunda altmış var ya arkadaşlar. Eğer siz otuz santigrat dereceye gelirseniz değil mi? B tuzu artık burada tam doygun bir çözelti oluşturur. otuz santigrat derecede iki yüz gram su ve altmış gram tuzla doygun bir çözelti oluşturdum. Bu anda diyor ne kadar A tuzu çökmüştür? E bu da yirmi santigrat dereceye gelmiş. yirmi santigrat derecede çözebileceği ne kadardı bunun? kırk. E benim elimde ne kadar var? elli. Demek ki ikisinin arasındaki fark on gram tuz ne yapmış arkadaşlar? Bu sıcaklığa yani otuz santigrat dereceye geldiğinde çökmüş diyoruz. Bu kadar. sekizinci sorumuzda bir tuzlu su çözeltisine bir miktar daha su ilave edildiğinde aşağıdaki özelliklerden hangisi diyor kesinlikle değişmez demiş. Şöyle arkadaşlar bir tane çözeltimiz olsun böyle. Tamam. Bu bir tuzlu su çözeltisi. Su ilave ediyorsunuz. E, su ilave ederseniz ne olur? Hacim artar. E, hacim artarsa ne olur arkadaşlar? Tabii ki çözeltinin yoğunluğunun ne olmasını bekleriz biz? Azalmasını bekleriz değil mi? Dolayısıyla bu azalır. Çözünenin mol sayısı. Arkadaşlar çözünen, dipte burada zaten çözünen bir madde var. on gram, yirmi gram, elli gram neyse. Ben buraya su ekliyorum. Su eklediğim zaman buradaki maddenin miktarında bir değişiklik olmaz. Bu kesinlikle arkadaşlar değişmez diyoruz yani. Çözücünün mol sayısı e, o artıyor zaten. Öyle değil mi? Benim çözücü dediğim şey zaten o su. Su ekliyorsun. Su zaten çözücü. Öyle değil mi? Çözeltinin hacmi de zaten artıyor. Suyu eklediğince bu da artıyor. Çözeltinin kaynama noktası. Şimdi derişime bağlı biliyorsunuz kaynama noktası. Derişim burada azalır. Derişim azaldıkça kaynamaya başlama sıcaklığı da ne olur? O da azalır. Dolayısıyla bu da değişir. Değişmeyen şey ne? Burada çözünen maddenin mol sayısı. Bu kadar.
Dipte katısı olmayan doymuş X tuzunun çözeltisi ile ilgili demiş arkadaşlar. Bak dipte katısı yokmuş. Peki şöyle yapalım. İfadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi katısı yok bunun. Peki çözeltiye bir miktar su ilave edilirse çözelti doymamış olur. Siz şimdi buraya biraz daha su ilave ettiniz. Evet. Birim hacimde çözünen madde miktarı azalmış oldu. Evet. E, dipte katı yok ki. Mesela dipte katı olsa benim eklediğim suyun içerisinde de biraz dipten çözünür. Çözelti gene doymuş olabilir ama eğer böyle yaparsam çözelti ne olur? Kesinlikle doymamış olur arkadaşlar. Bu kesin yani. Zaten kesinlik sorusu. Çözeltiye bir miktar tuz ekleyip sıcaklık artırılırsa çözelti derişimi artar diyor. Şimdi bu ne zaman olabilir? Diyelim ki çözeltinin çözünürlüğü endotermik. Dibine siz biraz bunun tuz attınız. Sonra çözünürlüğü arttırdınız. Değil mi? Sıcaklıkla beraber çözünürlük arttı. Buradan daha çok çözündü falan. Olabilir. Ama ya egzotermikse, değil mi? Ya böyleyse. Bu konuda bir bilgi var mı? Yok. O zaman kesinlikle doğrudur diyemem tabii ki. Çözeltiye bir miktar tuz ekleyip sıcaklık azaltılırsa karışımın kütlesi artar demiş arkadaşlar. Burada da yine aynı şey. Bakın sıcaklık azaldı. Karışımın kütlesinin artması için arkadaşlar benim eklediğim maddenin burada çözünmesi gerekiyor. Eğer benim eklediğim madde direkt dibe çöküyorsa o zaman çözeltide biz ne diyoruz? Bir kütlesinde değişiklik olmaz diyoruz arkadaşlar. Bir miktar tuz eklenip sıcaklık azaltılırsa bu da yine kesin olmayan bir ifadedir. Cevabımız A seçeneği. Geldik onuncu sorumuza. Yine bir çözünürlük sıcaklık grafiği var. Evet, kırk, kırk beş, elli, kırk, seksen, yüz diye gidiyor endotermik. Peki hangileri doğrudur demiş. elli santigrat derecede hazırlanan dört yüz gram doygun çözelti kırk santigrat dereceye soğutulursa yüz yirmi gram X tuzu çöker demiş. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yine şöyle bir temizlik yapalım burada biz. Şunları silelim. Şöyle sol tarafı şöyle temizlersek oraya beraber rahat rahat yazalım. Şimdi birincisi için diyor ki elli santigrat derecede hazırlayalım. elli santigrat derecede eğer yüz gram suyum olsa, bak elli santigrat derecede yüz gram suyum olsa ne kadar madde çözer? yüz gram madde çözer. Öyle değil mi? Peki dört yüz gram doygun çözelti diyor ya, yüz gram su, yüz gram tuz ne kadar çözelti olur burada? iki yüz gram çözelti olur. Peki burada dört yüz gram çözelti varsa tam iki katı iki yüz gram tuz. Tam iki katı, yani iki yüz gram da ne olur burada? Su olur. Bunu ben kırk santigrat dereceye soğutursam, bak kırk santigrat derece soğuttuğum zaman ne oluyor? kırk santigrat derecede eğer benim, yine yazalım onları güzel güzel, yüz gram suyum olsa ne kadar? kırk gram tuzum olur. Çözeltim toplam lazım değil, onu yazmayayım, değil mi? Şimdi soğuttuğumda çöken tuz miktarını sorduğu için suyun miktarı aynı demek ki. iki yüz gram suyla ne kadar madde çözebilirim? seksen gram tuz çözebilirim. Bak, görüyor musunuz bunu? iki yüz gram tuz çözebiliyordum, artık seksen gram çözebiliyorum. Yani yüz yirmi gram tuz çöker. Doğru bir ifade. Bitti. kırk beş santigrat derecede hazırlanan üç yüz kırk gram çözelti, kırk beş santigrat derecede hazırlanan üç yüz kırk gram çözelti kırk santigrat dereceye soğutulduğunda, evet, evet, kırk beş x altmış gram X tuzu çöküyorsa kırk beş santigratta hazırlanan çözelti doymamıştır diyor. Bakalım üç yüz kırk gram. Şöyle bir bilgiyi arkadaşlar beraber hatırlayalım. Şimdi mesela burada, burada bir yerde bir çözelti var arkadaşlar. Böyle bir çözeltimiz var bakın burada bir yerde. Ben bunu soğutmaya başladım. Soğuttum, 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 soğuttum. Geldim arkadaşlar, çizgiyi yakaladı. Daha fazla soğutmaya devam edersem artık bu çizginin üzerinde aşağı doğru iner arkadaşlar. Aşağı doğru iner, iner, iner. Diyelim ki tam buraya geldim, bitirdim. Buraya geldiğimde bakar mısınız arkadaşlar? Bak doygunluğu nereden yakaladım? Şuradan yakaladım. Buraya kadar geldi. İşte bu ikisinin arasındaki fark kadar madde ne yapar? Dibe çöker. Yani eğer bir çözeltiyi soğuttuğum zaman orada belli bir miktar madde çöküyorsa o kalan çözelti bu çizginin üzerindedir ve doymuş bir çözeltidir. Bak üç yüz kırk gram çözeltiyi ben soğuttum. altmış gram madde çöktü. Yani benim elimde şu an kırk santigrat derecede arkadaşlar nasıl bir çözelti var? kırk santigrat derecede iki yüz seksen gram doygun bir çözelti var. Bakın iki yüz seksen gram doygun çözeltiye bakar mısınız arkadaşlar? kırk santigrat derecedeki çözünürlük değerimiz bizim kırk. Ne demek bu? Eğer yüz gram su olsaydı kırk gram çözebilirdi. iki yüz gram su olsaydı seksen çözebilirdi. Değil mi? Demek ki bunun içerisinde iki yüz gram su ve seksen gram da tuz varmış. Bak iki yüz gram su ve seksen gram tuzdan oluşan bir çözelti varmış. Şimdi geri gideceğiz.
Ek, çözen, çöken madde kaç gramdı? altmış gramdı. Bunu ona ekleyeceğim. Ekledim. Kaç oldu? yüz kırk gram tuz oldu. Çökmeden önceki halini buldum. Çökmeden önce iki yüz gram su ve yüz kırk gram da çözelti var. iki yüzde yüz kırk ise yüzde kaç olmuş olur? yüz gram suda tabii ki yetmiş gram tuz çözünmüş olur. Peki kırk beş santigrat derecede ne kadar çözünmüş olması gerekiyor doygun olması için? seksen çözünmüş olması lazım. yetmiş çözündüğüne göre aa, demek ki bu çözelti doymamış. Yani ikincisi de doğru. Bu kadar. kırk santigratta dibinde katısı olmayan doygun X çözeltisi ısıtılırsa çözelti derişimi azalır demiş arkadaşlar. Şimdi bak kırk santigratta buradasın. Dibinde katısı olmayan bak burada çözelti ısıtılırsa arkadaşlar ısıtılırsa çözelti nereye gider? Doymamış bölgeye gider. Peki ben burada bunu ısıtırsam çözelti doymamış olur ve bir çökme meydana gelir mi? Gelmez. O zaman derişimi azalır diyemem. Artar da diyemem. Derişimde değişiklik olmaz. Ne zaman derişiminde bir azalma olur? Eğer ben sol tarafa doğru gitmeye çalışırsam, bak sola doğru giderken çözünürlük azalıyor ya. Bak sola doğru gidiyorum, çözünürlük azalıyor. Mesela buraya kadar geldim. İşte bu ikisinin arasındaki fark kadar bir madde çöker ve derişim azalır. Öyle olmadığı zaman dediğimiz gibi burada sağ tarafa doğru giderken çözelti doymamış olur. Bir çökme de olmadığı için ne olmaz? Burada bir derişimde değişim olmaz diyoruz. Bu kadar. Geldik testimizin son sorusuna arkadaşlar. Eğer fayda sağlıyorsanız, buraya kadar geldiyseniz tabii ki abone olmanız benim için çok çok önemli. Ve yine dediğim gibi eğer benden bir şeyler anlıyorsanız açıklamadaki videolara mutlaka bir göz atın arkadaşlar. O videolardan da faydalanırsınız. İnşallah onlardan da arkadaşlar dediğim gibi bir şeyler öğrenirsiniz. Bütün benim konu anlatım videolarında kullandığım P D F'leri sizlere ücretsiz olarak açıklama kısımlarındaki Drive dosyalarında sunuyorum. Onları da indirip istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bakalım, belirli bir miktar su bulunan şekildeki kaplara aynı sıcaklıkta belirtilen miktarlarda X tuzu ekleniyor diyor. iki yüz, dört yüz, yüz su var. elli, seksen, otuz ekleniyormuş. Peki aynı sıcaklıktaymış bunlar. Peki kaplarda X tuzu çözündüğünde sadece bir kaptaki çözeltinin doygunluğa ulaştığı gözleniyor. E kim ulaşır? Ya birim hacimde en çok kimde çözünüyorsa o ulaşır. Öyle değil mi? Bak iki yüzde elli, dört yüzde seksen. Şimdi iki yüzde elli ise dört yüzde yüz olur. Bir kere ikincisi değil bu. Değil mi? Bak birincisinde daha çok çözünmüş. Üçüncüsüne bak. iki yüzde elli çözünmüş. Bunun iki yüzünde altmış çözünür. Evet. Demek ki burada bakın. Birim hacimde en çok madde çözünen üçüncüsü. O zaman üçüncü kaptaki çözelti doymuş. Diğer ikisi doymamış. Çözünürlük kaçmış o zaman? Arkadaşlar bakın bunun yüz mililitrede otuz çözündüğünde, öyle değil mi? O zaman birinci kaptaki doymamıştır. Doğru bir ifade tabii ki. Doymamış olacak. X tuzunun çözünürlüğü üçüncü kapta en fazla. Hayır bakın çözünürlüğü fazla değil arkadaşlar. Üçüncüsünde daha çok, birim hacimde daha çok çözünmüş ama öbürlerinde olsa onlarda da çözünür yani. Dolayısıyla çözünürlük bir kapasite meselesi. İkincisi yanlış. Doygunluğa ulaşan çözelti ikinci kapta değil. Onu en başta tespit ettik. Tabii ki üçüncü kaptadır. Bu kadar canlar. Bitti. Bu ünitemiz de bitti. Kimyasal tepkimelerde enerji testleriyle yine devam edeceğiz. Olabildiği kadar ayrıntılı, öğretici şekilde çözmeye çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.